Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde çekimli eylem yoktur? Çekimli eylem kip ya da şahıs eki alan eylem demek arkadaşlar. Yüklemlere bakarak kip ve şahıs eki var mı yok mu bulabiliriz. Tutabilir. Bakın burada ır, ir geniş zaman eki var. Kip eki almış. Yani bu çekimli bir eylemdir. İkinciye baktık, demektir. Arkadaşlar burada isim fiil var değil mi? Demek kökümüz, şöyle ayırayım. Kökümüz demek yani fiil. Sonra isim fiil gelmiş. İsim fiil ekleri daima fiilden isim yapım ekidir. Yani artık isim olmuştur. Fiilimsi ekleri isim yapar. Yani burada bir eylem yok. Bakın sorumuz çekimli eylem sordu. Burada bir isim cümlesi var. O yüzden cevabımız bu. Diğerlerine bakalım hızlıca. Belirler geniş zamanda çekimlenmiş, erişemez geniş zamanın olumsuzunda çekimlenmiş, aktaramaz da geniş zamanın olumsuzu. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmamıştır? A. Deneme sınavının sonuçlarını dört gözle bekliyorduk. Dört gözle beklemek bir deyimdir. B. İşin içinde bir bit yeniği olduğunu o da fark etmişti. Bit yeniği, burada da deyim var. C. Gözünü dört aç, biraz daha dikkatli ol. Gözünü dört açmak, bu da deyim. D. Eve hırsız girmiş de ruhu duymamış evdekilerin. Ruhu duymamak deyim. E. Merhametten maraz doğar derlerdi de inanmazdım. Merhametten maraz doğar bir atasözüdür, deyim değil. O yüzden cevap E. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne ve yüklemden oluşmuştur? Arkadaşlar bu tarz sorularda tüm cümlelerin tümünün ögelerini bulmaya gerek yok. Şöyle bir okuduğunuzda zaten orada hangi öge olduğunu aşağı yukarı anlarsınız. Mesela bu soru özne ve yüklemden oluşmuştur diyor. Okuduğunuzda zaten zaman kavramı bildiren ya da durum bildiren bir kelime varsa zarf tümlecidir. Hemen atlayın, tüm ögeleri bulup zaman kaybetmeyin. Ya da nesne olduğunu, onu kelimesini alan bir öge olduğunu fark edersiniz. Nesne vardır, tüm ögeleri bulmaya gerek yoktur. Şimdi ben de öyle çözeceğim. A. Polisiye romanlar bu dönemde Türkçe'ye aktarılmaya başlanmıştır. Şimdi sorumuz özne ve yüklem soruyor ama baktığımda bu dönemde bir zaman kavramı olduğunu görüyorum. Demek ki burada zarf tümleci var. Sorumuzda olmadığı için hemen eliyorum. Hepsini bulmama gerek yok. B. Bu kitap okuyucuyu günlük yaşamın sıkıntılarından uzaklaştırıyor. Gene okurken anladığım kadarıyla, tabii anlayarak okuyoruz. Kimi sorusunun cevabı var. Kimi uzaklaştırıyor okuyucuyu ya da nereden, neyden uzaklaştırıyor günlük yaşamın sıkıntılarından. Böyle dolaylı tümleç ya da şurada olduğu gibi nesne sorularına cevap verdiğini görüyorum. Hiç bakmıyorum, atlıyorum bunu da. C. Edebiyatımızda roman biçimindeki ilk eser Yusuf Kamil Paşa'nın çevirdiği Telemak'tır.
Bakın geldi işte Yusuf Kamil Paşa'nın çevirdiği Telemak. Şurada deiktik yardımıyla, sıfat fiil yardımıyla bir sıfat tamlaması yapmış. Ögeler bulunurken isim sıfat tamlamaları ayrılmaz. O yüzden burayı ayırmıyorum. Burası tamamen yüklem. Edebiyatımızda roman biçimindeki ilk eser Telemak'tır. Şurayı da ayırmıyorum. Roman biçimindeki ilk eser. Bakın burada da sıfatlar var. Ki var gene sıfatlaştıran ki. O yüzden burası da bir sıfat öbeği. Burayı da ayırmıyorum. İşte öznemiz burası. Yüklemimiz de devamı. O yüzden cevap C. Diğerlerine bakalım hızlıca. Masallarla olayların akış ve oluşundan dersler çıkarabiliriz. Ne çıkarabiliriz? Dersler. Burada nesnemizin geldiğini görüyorum. Bakmıyorum diğerlerine çünkü sorumuzda nesne sormuyor. E. Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye adlı romanı ilk olarak 1926'da yayımlanmıştır. Bakın hemen 1926'da bir zaman kavramı gördüm. Demek ki burada zarf tümleci var. Hiç oyalanmıyorum. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklıdır? Arkadaşlar nesne yüklem ilişkisi geçişli mi, geçişsiz mi? Geçişli olduğunu da onu getirerek anlayabiliyoruz. A. Tiyatro biletini bir türlü bulamadım. Bulamadım yüklem. Neyi bulamadım? Onu. Tiyatro biletini. Bakın nesnemiz var. Demek ki bu geçişli. B. Boş gözlerle gözünü kırpmadan bize bakıyordu. Bakıyordu. Onu bakıyordu var mı? Yok, olmuyor. Demek ki bu geçişsiz. C. Gazetedeki köşe yazılarını dikkatlice okudu. Onu okudu. Gazetedeki köşe yazılarını yani nesne alıyor. Demek ki bu geçişli. Cevabımız çıkmış aslında. İki geçişli olduğuna göre cevap B. D. Yarım saatten beri durakta seni bekliyorum. Bu da geçişli. E. Elindeki kitapları masanın üzerine bıraktı. Onu bıraktı. Yani elindeki kitapları, burada da nesne var. Yani bu da geçişli. Cevap B. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Dostoyevski okurları bilirler. Dostoyevski yaşama bodoslama girmez. Çit aralıklarından sızar. Onda roman neredeyse tek bir tümcenin dallanıp budaklanmasıdır. Sıradan bir olay yeni açılımlarla kendini geliştirir. Öyle bir noktaya gelinir ki orada yaşananlar kişisellik çemberini aşar. Şimdi buraya ne getireceğiz? Arkadaşlar özellikle sonda boşluk doldurma olduğunda bizim için son cümle çok önemli. Yani şuraya uyumlu bir şey arayacağız. Öyle bir noktaya gelinir ki orada yaşananlar kişisellik çemberini aşar. Şurası özellikle kişisellik çemberini aşar. Sonra ne olur onu arıyoruz. A. Edebiyatın vazgeçilmez ögesi olur. Şimdi kişisellik çemberini aşıyorsa gittiği diğer noktanın ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Kişiselliğin zıttı bir şey bulmamız gerekiyor. Edebiyatın vazgeçilmez ögesi tam uymuyor. Bakalım B nasılmış? Kapsamlı bir roman olarak ortaya çıkar. Bakın arkadaşlar kişisel dardır değil mi? Dar çerçevedir. Ama işte aşar. Çünkü dedi ki öyle bir noktaya gelinir ki bunun tersini söyleyecek. Kapsamlı bir roman olarak ortaya çıkar.
Bir öncesinde de demişti ya kendini geliştirir, kişisellik çemberini aşar, kapsamlı bir roman olarak ortaya çıkar. Yani cevabımız bu. C'ye bakalım, halkın yaşam acılarına karışır. Hiç acılarla, yaşam acılarıyla alakası yok. Yani baştan beri bununla ilgili bir şey söylemedi. D. Evrensel duygu yoğunluğuyla donanır. Bir öncesinde ulusal demedi ki burada evrensel olsun. E bir anlamda destansı bir nitelik kazanır. Destansılıkla hiç alakası yok. Dediğim gibi şurada kişisellikten bahsettiği için sonrasında da kişisellikten daha geniş bir şey, yani kapsamlı gelmeliydi. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme ad görevinde kullanılmıştır? A. Bu bölgede irili ufaklı birçok sanayi kuruluşu var. İkilememiz irili ufaklı. Sanayi kuruluşu. Nasıl sanayi kuruluşu? İrili ufaklı sanayi kuruluşu. Sanayi kuruluşu isim olduğuna ve nasıl sorusunu isme sorup cevap aldığıma göre burada sıfat görevinde. B. Haklı olduğunu er geç herkese kabul ettirecekti. Kabul ettirmek fiil. Ne zaman kabul ettirecek? Er geç zaman bildirdiği için ve fiile sorduğum cevabı verdiği için zarf. C. Zaman zaman geriye dönüp neler yaptığını düşünürdü. İkilememiz zaman zaman. Zaman zaman dönüp, geriye dönüp, geriye dönmek, geriye dönüp şurada fiile sorduğum için ve cevap aldığım için gene zarf. D. Aşağı yukarı bir yıl çalıştık. Çalıştık fiil. Ne kadar çalıştık? Aşağı yukarı bir yıl. Burada da gene fiile sorup cevap aldığım için zarf. E. Adam varını yoğunu çocuklarının eğitimi için harcadı. Varını yoğunu bakın aldığı eklere. Onun varı yani iyelik eki. Onun yoğu gene iyelik eki. Varını i hali belirtme hali. Yoğunu gene belirtme hali. Ad durum ekleri iyelik eki almasından ayrıca varı yoğu dediği parası anlamında bir isim kastediliyor. O yüzden burada isim olarak kullanılmış. Cevap E. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Sıfat tamlaması. Şöyle bir bakıyorum. O romanın kurgusu ve dili üzerinde büyük bir sabırla çalışan hemen geldi. Büyük bir sabır. Sabır isim. Nasıl sabır? Büyük sabır. Bakın burada niteleme sıfatı var. Sıfatın olduğu yerde tamlama vardır. Demek ki burada sıfat tamlaması var. A gitti. B. Birden fazla tamlananı olan belirtili isim tamlaması. Arkadaşlar isim tamlamalarında iki unsur olur. Birincisi tamlayan, ikincisi tamlanan. Bizden birden fazla tamlananı olanı istiyor. Bakalım neredeymiş? Bir de belirtili ad tamlaması olması gerekiyormuş. Hemen ilk cümledeydi bakın. Romanın kurgusu ve dili üzerinde. Romanın tamlayan, ın in almasından anlayabiliyorum. Kurgusu tamlanan, dili tamlanan. Şu bağlaç yardımıyla tamlananlar birbirine bağlanmış. İki tane tamlananım var. Belirtili mi peki? Romanın kurgusu.
Hem tamlayan hem tamlanan ek almış. Demek ki belirtili. C. Olumlu fiil cümlesi. Şimdi cümlelerime bakıyorum. Romancıdır. Romancı isim cümlesi, kişilerdir. İsim cümlesi. Her iki cümlemizde isim cümlesi, yani fiil cümlesi yok burada. Cevap geldi o zaman. D. Zarf fiil. Mesela yaygın yargılara kapılmayıp ıp ip zarf fiil var. Bu da gitti. E. Birden fazla bağlaç. Mesela hemen ilk cümlede kurgusu ve dili, şu aradaki V bağlacı var. Yine hem hem bağlacı vardı. Bakın hem yaşayan kişiler için hem toplumsal anlam demişti. Burada da hem hem bağlacı olduğu için birden fazla bağlaç da gider.
Cevap C.
Bu dizelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Birinci dizede sesteş sözcükler kullanılmıştır. Arkadaşlar sesteş sözcük yazılışı okunuşu aynı ama anlamları farklı olan. Bakalım birinci dizeye. Sana varan geçiş var ya, dar mı dar dediler. Şimdi varan varmak, yani ulaşmak. Yani birisi ulaşmak, birisi var yok zıttı anlamındaki var. İki tane farklı anlamlı kelimemiz var. Sesteş bu gitti. B. İkinci dizede birden çok ilgeç vardır. Bakalım ikinci dizeye. Sevdam içinse yerler gökler kadar dediler. Sevdam için bir tanesi geldi. Gökler kadar kadar. İşte iki tane edat geldi. C. İkinci dizede birinci tekil kişi iyelik eki vardır. Bakalım ikinci dizeye. Birinci tekil kişi iyelik eki kimdir arkadaşlar? Ben. İsme geldiğine göre, iyelik eki dediğine göre benim anlamı verecek bir ek arıyorum. Sevdam, benim sevdam. İşte bu da geldi. D. Üçüncü dizede sıfat tamlaması kullanılmıştır. Üçüncü dizeye bakalım. Ben ateşi bağrımda tutamayınca artık. Burada herhangi bir sıfat tamlaması yok arkadaşlar. Sıfat yok bu cümlede. O yüzden cevabımız bu. E. Dördüncü dizede iki eylem de basit zamanlıdır. Basit zamanlı demek tek kip alan demek. Bakalım eylemlerimize. İlk eylemimiz bağırıştılar, t, tek kip, doğru, basit zamanlı. Dediler, di, tek kip, doğru, bu da basit zamanlı. Çünkü tek kip var. Cevap D. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Her okurun bir dergiden aldığı tadın farklılığı yanında onu okuma amacı da değişebiliyor. Bazıları dergide tanıdık bir isme rastlamak için, bir kısım okur ise merak ettikleri bir konuyu bulup incelemek için okurlar bu tür yayınları. Dergiyi yayımlayanlarına saygı ve vefa anlayışıyla alanlardan, sanat dünyasındaki gelişmeleri takip için alanlara kadar bir yelpazesi var okur kitlesinin. Bense tanıdık bir isim ya da önemli bir konu bulmaktan çok dişe dokunur bir paragraf bulmanın heyecanı ve ümidiyle alıyor ve okuyorum dergiyi. Arkadaşlar tamamından anlamışsınızdır. İlk cümlede de söyledi zaten. Her okurun bir dergiden aldığı tadın farklılığı ve okuma amacı değişebiliyor dedi. Sonra da her okurun neden okuduğunu saydı. Mesela dedi ki bir kısmı tanıdık bir isme rastlamak için, bir kısmı merak ettikleri konuyu bulmak için, Bir kısmı yayımlayanlara saygı ve vefa anlayışıyla, bir kısmı sanat dünyasındaki gelişmeleri takip etmek için, kendisi ise dişe dokunur bir paragraf bulmak için okuyormuş. A. Sanat dünyasındaki gelişmelerden haberdar olmak gerektiği. Bu bir tek sebep. Hepsi değil. B. Okurun okuma amacının farklılık gösterdiği geldi işte. Tüm metni kapsayan bir cümle, cevap bu. C. Dergilerin içeriğiyle farklı kesimlere hitap ettiği. Bu değil, bu çok kısıtlı kalır. D. Okurun okumadan aldığı tadın dergi seçimini etkilediği. Sadece bundan bahsetmiyordu arkadaşlar. Bu kısıtlı kalır. Her okurun okuma amacının farklı olduğundan bahsediyordu. E. Dergilerin okurla buluşmasına merak unsurunun önemli olduğu. Merak unsuru da değil konu. Cevap B. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. 1 numaralı sözcük isteklendirme duygusunu belirginleştiren bir ünlem görevindedir. Haydi dolaşalım. Haydi bir ünlemdir. İsteklendirme anlamı var değil mi? Hadi gidelim gibi bir istek uyandırıyor insanda bu sözü duyunca, bu ünlemi duyunca. Bu doğru. B. 2 numaralı sözcük kendisinden sonra gelen ismi niteleyen bir sıfat görevindedir. Dağ isim. Nasıl dağ? Yüce dağlar. İşte buradaki yüce sıfattır. Bu da doğru. C. 3 numaralı sözcük kişi isminin yerine kullanılan bir zamir görevindedir. Bakalım 3 numaralı sözcüğe sen. Sen beni bıraktın. Sen kişi zamiridir. Doğru. Bu da gider. D. 4 numaralı sözcük ilenme duygusunu yani beddua ön plana çıkaran bir ünlem görevindedir. Bakalım 4 numaralı sözcüğe. Sen beni bıraktın ah ile zarda. Arkadaşlar buradaki ah ünlem göreviyle kullanılmamış. Yani bir acı duyulduğunda çıkartılan bir ses anlamında, ünlem anlamında değil. Burada inleme anlamında. Ah ile zar beni inlemelerde bıraktın anlamında. İnleme de isimdir. Yani burada bir ünlem yok. Burada bir isim var. Artık isimleşmiş. O yüzden cevabımız bu. E. 5 numaralı sözcük şartın geçerli olmadığını anlatan bir bağlaç görevindedir. Ayağıma cennet cennet sıralansa da 5 numaralı sözcüğümüz da. Ayrı yazılmış zaten. Ayrı yazılmasından, cümlede çıkardığımızda anlamın bozulmamasından da anlayabiliriz. Bağlaç. O yüzden cevap D. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisi yapıca ötekilerden farklıdır? Arkadaşlar sözcük yapısı dediğine göre basit mi, türemiş mi, yoksa birleşik mi olduğunu kastediyor. Türemiş sözcükler yapım eki alır. Şimdi bakalım eleştirmen, eleştirmekten eleştirmen. Şurada yapım eki var. Yani bu türemiş. Bağlı, bağdan bağlı, lı yapım eki var şurada. Yani bu da türemiş. Övmek, mekmak fiilimsi ekidir. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Yani bu da türemiş. Bilmeli, meli, malı bu kip ekidir. Kip ekleri çekim ekidir. Çekim eki aldığına göre bu basittir. Cevap geldi. Doğrultuda, doğrulmak, doğrultu. Bakın şurada yapım eki var. Yani bu da türemiş. Cevap D.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnellik söz konusu değildir? Arkadaşlar nesnellik neydi? Kanıtlanabilir olan, herkesçe aynı olan, içinde kişisel görüş barındırmayan, yorum katılmayan demek. A. Nurullah Ataç konuşma dilindeki devrik cümleyi yazılarında da kullanmıştır. Bu nesnel yani kanıtlanabilir, alsak okusak bunları görebiliriz. B. Yazar bu romanında köy yaşamını belgesel tekniğiyle vermeyi tercih etmiş. Evet, eğer romanı alıp bakarsak belgesel tekniği olup olmadığını görebiliriz. Yani kanıtlanabilir, nesnel. C. Eski Yunan düşünürlerinin çalışmalarında bilim değil doğa felsefesi ön plandadır. Bu da kanıtlanabilir yani nesnel. D. Şiire genç yaşta başlayan Cahit Sıtkı ömrünün sonuna kadar yalnızca şiir yazmıştır. Yine kanıtlanabilir, nesnel. E. Türk şiir geleneğine bağlı kalan bir sanatçının başarısız olması mümkün değildir. Bu onun düşüncesi, kendi düşüncesini dile getirmiş, kendi yorumu. Belki de başarısız olanlar vardır aralarında. O yüzden cevap E.